Armutalan Şehit Ahmet Benler Caddesi'nde kaynanası, görümcesi ve iki çocuğuyla yaşayan 22 yaşındaki Seher Ekinci'nin dramı yürek burkuyor. Marmaris'te hamallık yaparak 9 kişilik ailenin geçimini sağlayan Osman Ekinci, memleketleri Hatay'da yaklaşık 8 yıl önce görücü usulüyle 14 yaşındaki Seher Bayraktar'la imam nikahı kıyarak hayatını birleştirdi.
Şöyle göstereyim. Severek evlendim.
Daha sonra ailesiyle Marmaris'e göç eden çiftin 2006'da Marmaris Devlet Hastanesi'nde Ahmet ismini verdikleri bir erkek çocukları dünyaya geldi. Doğumu gerçekleştiren doktor, annenin yaşının küçük olması nedeniyle durumu polise bildirdi. Bunun üzerine Ekinci hakkında hürriyeti tahdit etmek ve çocuğu cinsel istismar suçlarından kamu davası açıldı. Osman Ekinci dava sonucunda 6 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Üst mahkemenin de kararı onaması üzerine bir ay kadar önce 34 yaşındaki Ekinci cezaevine konuldu.
Evet.
İki çocuğuyla ortada kalan Seher Ekinci devletin kendisine yardım elini uzatmasını istedi.
Çocuklar babalarını istiyor ya. Ben oğlumu okula gönderemiyorum ben. Psikolojisi bozulmuş. Herkes babasını soruyor. Bir şey cevap veremiyor çocuk. Bakamıyorum ben ya. Eşim gelsin baksın. Devlet bakmasın bana. Ben istemiyorum ben onlardan paramı. Kocam gelsin baksın bana. Çocuklarıma kocam baksın. Babaları baksın çocuklarıma. Evine baksın. Başbakanım diyor 3 tane çocuk yapın diyor. Biz 2 tane çocuk yaptık, başımız kurtulmadı beladan. İkinci, üçüncüyü yapsak bağım neler gelecek başımıza. Yuva kurun diyor. Siz yuva kuran yuvayı bozuyorsunuz. Öyle bir şey olur mu ya? Bize bana yardım etsinler. Allah rızası için yardım etsinler. Ben kocamı istiyorum. Çocukların babasını istiyorum.
Ekinci çiftinin çocukları 8 yaşındaki Ahmet ve 6 yaşındaki Emine ise babalarının hapisten çıkartılmasını istiyor.